Sustum. Anlatamadığım o kadar şey var ki, hepsi kalbimde esir. Sadece Rabbim bilir. Çok şükür Rabbime. Bir insan bir insana aşık olmuşsa, bu aşk aşık olanda değildir, aşık olunandadır. Aşık olunan aşık olunmayı istemediği sürece ve bu ateşi içinde yakmadığı sürece hiç kimse ona aşık olamaz. Mevlana Hazretleri. Ey aşık! Hani özlem çekiyorsun ya sevgiliye, bil ki sevgilidendir özlemin özü, odur asıl sana özlem duyan. Çünkü o tutuşturmayınca alevi kimsede olmaz ateş ve aşk ateşi önce sevilene, ondan sonra sevene düşer. Çığlıklarımızı bile duyuramadığımız bir dünyada suskunluğumuzu duyan Rabbimize şükürler olsun. Kalp bedenin sultanıdır. Kalp insan ruhunun kaynağı ve o Celle Celaluhu bir adıdır. Allah'ı bilmenin ve anmanın makamıdır. Göz Allah'ın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin dostun ayıplarını ve haramlarını görmek için değildir. Fazla gülmeyi terk edene heybet verilir, fazla konuşmayı terk edene hikmet verilir. Fazla yemeği terk edene ibadetin lezzeti verilir, mizahı terk edene serafet verilir. Dünya sevgisini terk edene ahiret sevgisi verilir. Başkalarının kusurlarıyla uğraşmayı terk edene kendi kusurlarını ıslah etme imkanı verilir. Namaz kılıyorsan, oruç tutabiliyorsan, dua edebiliyorsan sevin, şükür et. Çünkü Allah sevdiği kullarına bu nimetleri nasip eder. Taşın içinden filizlenen papatya gibi Allah da yaşadığımız zorluklar karşısında dimdik ayakta durmamızı nasip eylesin. Amin, amin, amin. Başına gelen her kötü olayın içinde bir hayır olduğunu göreceksin. Sabret.
Para, mal, mülk, her şey boş. Allah önce sağlık, sonra da huzur versin. Ne güzel bir duadır. İyi insanlara çıksın gittiğin bütün yollar. İnşallah. Mesele aynı fikirlerde olup anlaşmak değil. Mesele farklı fikirlerde olup birbirine saygı duyabilmektir. İşte böyle davranabilenlere insan deniyor. Biz seni görmeden sevdik ya Resulallah. Herkes en güzel bahçeye sahip olmak ister ama kimse bir ağaç dikmez. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyecekler de. Anneler helal yiyip edepli olmalı. Kötü huylar anne sütüyle çocuğa geçer, ergenlikte ortaya çıkar. Evlat babaya değil, baba evlada hizmet eder oldu. Bize bir nazar oldu, cumamız pazar oldu, bize ne oldu ise hep azar, azar oldu. Allah'ın yardımı pek yakındır. Çok şükür Rabbime. Söz bazen biter, Allah der, nokta koyarsın. O Allah ki hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. O mutlak galiptir ve çok bağışlayıcıdır. Haklıysan korkma, hak seni korur. Hazreti Ali radıyallahu anh. Şah damarına bakmayı akıl edemeyenler Allah'ı hep gökte aradılar. Oysa ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Biz ona şah damarından yakınız. Ölümü çok anın. Kim ölümü çok anarsa Allahu Teala onun kalbini diriltir ve ona ölümü kolay kılar. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Fitne ateşini yakan içinde yanar.
Allah'ım kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt. Bize kurtuluş yollarını göster. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Amin, amin, amin. Yüreğinizdeki her canlının rızkını Allah üstlenmiştir. İyi ki geçiyorsun zaman, ya acının en derinime işlediği bir anda donsaydın. Hazreti Ömer radıyallahu anh sabah kalktığında şöyle dermiş: Allah'ım bizi bu sabah taksim edeceğin her hayırdan, hidayet vereceğin nurdan, dağıtacağın rahmetten, vereceğin rızıktan, gidereceğin sıkıntıdan, kaldıracağın musibetten ve koruyacağın fitneden en çok nasiplenen kullarından kıl. Amin, amin, amin. Ya Rabbi, dert verdiğinde sabredecek, derman verdiğinde şükredecek iman nasip eyle. Allah'ım, ölmeden önce tövbeyi, ölüm anında kelime-i şehadeti, ölümden sonra da cenneti nasip et. Amin demeden geçmeyelim dostlar. Amin, amin, amin. Herkesin içinde saklı tuttuğu bir duası vardır. Allah o saklı duanızı kabul etsin. Allah'ım, işlerimize senin isminle başlamayı nasip et. Sen Rahman ve Rahim olansın. Senin isminin olduğu her işte hayır vardır. Bizi yalnız bırakma. Amin, amin, amin. Allah'ım, senin isminle sabahladık, senin isminle günümüzü tamamlayıp, senin isminle akşama ermeyi nasip eyle bizlere. Amin. Ya Rabbi, sadece dara düştüğünde seni hatırlayanlardan değil, geniş vakitlerde de seni hatırlayan, seni anan, sana ibadet eden kullarından eyle bizi. Allah karşınıza yolunuzu aydınlatacak kullar çıkmasını nasip etsin inşallah.
Derdin ne olursa olsun korkma. Yeter ki, yeter ki umudun Allah, Allah, Allah olsun. Allah'a ve peygambere itaat edenler, Allah'tan korkup buyruklarını çiğnemekten kaçınanlar var ya, işte kurtuluşa erenler onlardır. Ya Rabbi, günümüzü aydınlık, amellerimizi baki eyle. Bizleri razı olduğun kullarından eyle. Sabrınızı boşa yormayın. Bazıları sabredişi değil, vazgeçişi hak eder. Resulullah buyurdular, sizden birisi duası için acele etmeyip, dua ettim fakat duam kabul olunmadı demediği sürece duası kabul olur. Resulullah buyurdular, zarar vermek ve başkasının verdiği zarara daha fazla zararla karşılık vermek de yoktur. Allah'ım, kötü ahlaklı olmaktan, fena işler yapmaktan ve yanlış inançlara sapmaktan sana sığınırım. Bizleri koru ya Rabbi. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi ve yüreğimizden geçen tüm iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra her günkü çalışmalarımızdan haberdar olmak için zilinizi açmayı unutmayın lütfen. Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımla.